Değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıkarken birinci kat semada çok güzel bir koku işitti. İkinci kat semaya yükseldiğinde yine çok muhteşem bir koku, bütün semaları kaplayan, o kadar güzel, o kadar harika, o kadar güzel bir koku sevgili Peygamberimiz dalıp o kokuya mest oldu adeta. Ve Cebrail aleyhisselama, ey Cibril, bu birinci kat semadaki koku nedir, ne kadar güzel kokuyor böyle deyince, Hazreti Cibril sevgili Peygamberimize bu koku Maşita'nın kokusudur. Maşita onun ve çocuklarının kabirinden gelen kokudur. Sevgili Peygamberimiz Maşita da kimdir ey Cebrail diye sorunca Hazreti Cibril sevgili Peygamberimize anlatmaya başladı. Maşita Firavun zamanında Firavun'un sarayında Firavun'un kızının saçlarını tarayan, onun hizmetçiliğinde bulunan bir hanım. Firavun değerli kardeşlerim zalim, gaddar ve acımasız olan, kendini ilah gören, ilah olarak bilen şu zavallı Firavun o kadar zalim, o kadar gaddar ki, hani insan insana Firavun gibisin der ya, ama bu ondan da öte. İşte Hazreti Musa Aleyhisselam'ın döneminde yaşayan, Firavun'un sarayında hizmetçilik yapan Maşita, ismini Mışt, Mışt Arapça tarak, yani tarakçı kadın anlamını taşır. İşte Maşita Allah'a inanmış, Hazreti Musa'ya tabi olmuş, o da imanını gizleyen bir mümin kadın. Firavun'un sarayında Firavun'un kızının saçlarını tarayan tarakçı, işte Maşita öyle bir hanım. Allah'a inanmış, Musa Aleyhisselam'a iman etmiş, mümin bir hanım ama imanını gizlemektedir.
Niçin? Çünkü Firavun'un sarayında ateş çemberinin tam ortasında o da gizlice iman etmiş, inanmış bir mümin olarak Firavun'un kızının hizmetçiliğini yapmakta. Bir gün Maşita Firavun'un kızının saçlarını tararken hamamda elinden tarak yere düşünce Maşita eğilip o tarağı alırken bir an boşluk, bir an böyle boş bulundu ve Bismillahirrahmanirrahim, yani eğildi onu alırken bir an boş bulundu ve Musa'nın Rabbisinin yani Rabbimin adıyla diye eğildi, o tarağı alınca bir an neye uğradığını şaşıran Maşita eyvah dedi, ben ne söyledim? Yani içindeki imanı ne yapmış oldu? Açığa vurmuş oldu. Firavun'un kızı Maşita'nın bu sözleri karşısında etkilenerek dedi ki ey Maşita, Musa'nın Rabbi de kim? Benim babamdan başka bir ilah mı var deyince haşa, Maşita dedi ki artık imanını gizleyemez, yok diyemez ve ağızdan çıkmış, ok yaydan çıkmış, daha geri dönemez. Evet kızım dedi, ben Musa'nın Rabbine iman edenlerdenim. Zira senin baban da bir insan, senin baban da bizim gibi bir insan, onu yaratan da bir Allah var deyince Maşita o kıza imanını haliyle söyledi ve Firavun'un kızı müthiş bir heyecanla koşarak babasına geldi ve babasına ey baba, Maşita Musa'nın Rabbisine iman ediyormuş. Maşita senin ilahlığını kabul etmiyormuş. Sen de bir insanmışsın. Seni de bir yaratanın olduğunu söylüyor. Firavun bir an irkilir ve kızına der ki çağırın bana Maşita'yı.
Öfkeden kuduran Firavun Maşita'yı huzuruna çağırtırır. Maşita son derece pişman tabi. Neyden pişman? Hani o bir an imanı açığa vurdu artık. İmanını açığa vurunca artık onu bekleyen bir çile ve geldi korku ve titreyerek. Maşita şu zalim, şu kaddar, şu merhametten yoksul olan, kendini ilah zanneden ahmak Firavun'un karşısında tir tir titremeye başladı. Firavun dedi ki ey Maşita, kaldır başını ve bana bak. Maşita sessiz bir şekilde Firavun'un karşısında durdu ve Firavun dedi ki Maşita, duyduklarım doğru mu? Yalan de. Maşita dedi doğru. Firavun dedi ki sen yıllardır kızımın hizmetçiliğini yapıyorsun. Benim sarayımda yiyorsun, içiyorsun, besleniyorsun. Ama kalkmış Musa'nın dinine girmiş ve Musa'nın Rabbine iman ediyorsun. Yani benden başka bir ilah mı var? Senin ilahın benim Maşita diyordu. Maşita la ilahe illallah Musa kelimullah diyordu. Allah'tan başka ilah yok. Musa Allah'ın peygamberi diyordu. Tabi Firavun bu cevap karşısında şiddeti, hiddeti, öfkesi iyice artar ve ona der ki bak sana son bir şans veriyorum. Kızımın bunca yıl bakımını yaptın. Musa yalancı de, Firavun benim ilahım de ve kurtul. Maşita şu mümin hanım dedi ki La ilahe illallah Musa kelimullah. İmanında ne yaptı? Sabit kaldı ve imanımdan dönmem deyince bir canım var, o da Allah'a kurban olsun, Musa'ya kurban olsun deyince Firavun dedi ki sana dedi öyle bir işkence edeceğim ki ölümü öyle özleyeceksin ki ama ölüm eline geçmeyecek.
Şu kadının tırnaklarını çekin dedi. Evet, Maşita'nın tek tek tırnakları böyle çekiliyor kökünden, el ve ayak tırnakları tek tek çekilmeye başlıyordu. Maşita acı içinde, Maşita kıvranıyor ve Firavun bütün el ve ayak parmaklarındaki tırnaklarını çektirdi. Maşita'nın iki eli ve iki ayağı kan içerisinde, yüreğinde bin dalga, bin fırtına, bin acı. Şimdi söyle Maşita, benim Rabbim Firavun de, Musa yalancı de, bu iki kelimeyi söyle ve kurtul. Maşita o acı içinde elleri ve ayaklarından tırnakları çekilmiş, her bir zerresinde acıyla yüreği dalgalanan şu mazlum kadın, La ilahe illallah Musa Kelimullah diyordu ve Firavun şunun saçlarından tavana asın bakayım dedi. Maşita günlerce işkence görüyordu ve her gün bir tırnağı çekilmiş, 15-20 gün ve en son saçlarından tavana asın, saçlarından tavana asılı kalsın, saçları tek tek başından çekilsin diye ikinci bir işkenceyle Maşita'yı dininden döndürmeye çalışan Firavun, Maşita'ya başındaki saçlar askıda kaldı ve bütün başındaki derilerin saç diplerindeki o saçların hepsi tavanda kendi yere düşüyordu ve saçları tavanda kalan Maşita'nın başlarındaki derilerinden kan, acı, ama Maşita artık dayanılmaz bir halde acı içinde çırpınıyor ama imanından dönmüyordu. Firavun dedi ki bağlayın şu kadının ellerini. Bağladılar ellerini ve ayaklarını. Zincire vurdular Maşita'yı ve ona yemek vermediler, su vermediler ve birkaç günde böyle işkence devam etti. Firavun şimdi söyle ey Maşita, söyle, acıya dayanamıyor artık.
Maşita la ilahe illallah Musa Kelimullah diye dudaklarından bu cümleler böyle acı içinde dökülüyor. Firavun şu mazlum kadının Hazreti Musa'ya olan düşkünlüğü, Allah'a olan bağlılığı karşısında Firavun iyice kuduruyor, iyice öfkesi artıyor ve diyordu ki ben sana söyleteceğim. Bunun çocukları var mı dedi. Burayı iyi dinleyin. Bunun çocukları var mı dedi Firavun. Dediler ki efendim bir tane çocuğu var, 5 yaşında bir kızı var dediler. Firavun dedi getirin bakayım şunun o kızını. 5 yaşında, 5. Dünyalar güzeli, gözlerinin içi gülüyor böyle. 5 yaşında getirdiler Maşita'nın çocuğunu. Maşita görünce kızını öyle ağladı, öyle ağladı ve Firavun dedi ki bak ey Maşita, eğer Musa yalancı, benim Rabbim Firavun demezsen, aha bu kızını gözünün önünde keseceğim, kanını da sana içireceğim. Evet. Maşita bir an şimşekler çakar, bir anadır ana. Her acıya dayanır ama evladın acısı başka ya. Pes noktasına getirttirecek Firavun onu. Maşita kızına bakar ve ağlar ve der ki zaten ölmeyecek miyiz? Bu kadar direnmiş ve Firavun söyle şimdi, yoksa bu kızını keseceğim, kanını da sana anasına içirecek yani. Maşita biliyor Firavun yapar bunu. Maşita la ilahe illallah Musa kelimullah diyor, imanından dönmüyor. Allah'tan başka ilah yok diyor. İmanı üzere yürüyor yani, tekrarlıyor yani. Tekrar ediyor, imanı üzere yürüyor. Firavun şu 5 yaşındaki kızı anasının gözü önünde boğazını kesiyor kardeşlerim ve Maşita'nın ağzını açıyorlar. O kızın feryadını, o kanını Maşita'nın ağzına akıtıyorlar, anasına içiriyorlar ve Maşita bu acı karşısında bayılıyor.
İşte kendine gelince Maşita artık 5 yaşındaki kızının gözleri önünde kesilip kanını kendine içiren Firavun'a öyle öfkeleniyor ki Maşita, La ilahe illallah Musa Kelimullah, böyle imanı üzere yürüyor ve acı içinde ağlıyor ama imanından dönmüyor. Firavun şu mazlum kadının şu direnişine hayret ediyor. Bugüne kadar hiçbir kimse bu kadar işkenceye dayanmamıştı. Birçoğu dönmüştü ama Maşita hiç görülmemiş işkence gördüğü halde yine de Allah'a olan bağlılığı ve Musa'da ne buluyorsun diye Firavun'u hayretlere düşürüyor ve Firavun iyice öfkesi artıyor ve diyordu ki bunun başka bir çocuğu daha var mı? Diyorlardı efendim kundakta 2 aylık bir bebeği var, 2 aylık. Onu da getirin. Getiriyorlar 2 aylık bebeği. Maşita bir bakıyor böyle, dayanamıyor bebeğine. Bebeği annesinin sütüne atılıyor. Maşita bebeğine atılıyor ama bin pranga Maşita'nın yüreğinde, zincirlerde. Yaklaştırıyorlar Maşita'ya bebeği, geri çekiyorlar. Yaklaştırıyorlar, geri çekiyorlar. Bebek annesinin sütüne atılıyor. Ulaşamıyor. Maşita bebeğine sarılmak istiyor. Yaklaşılmıyor. İşte böyle bir işkence ve Firavun diyor ki şimdi söyle ey kadın, eğer Firavun benim ilahım demez, dininden dönmezse bu 2 aylık bebeğini de keseceğim, bunun da kanını sana içireceğim. Sonra bu 2 çocuğunu diyor, aha şu kazanda kaynatacağım gözünün önünde. Aman ya Rabbi. Maşita duruyor, bu ikinci bebeğine dayanamayacak. Bakın şimdi. İkinci bebeğine dayanamayacak. Çünkü 2 aylık bebek ağlıyor, günlerce ana sütü emmemiş. Ve tam Maşita o an Maşita'ya şeytan görünüyor. O anda şeytan Maşita'ya görünüyor. Melek. Melek Maşita'ya görünüyor. Allah'ın meleği diyor Maşita yürü yürü, imanın üzere yürü. Sakın dönme. Senden çocukların diyor cennette buluşacaksınız. Sakın Firavun'un dediğini deme. Zaten bir çocuğun kaldı, öleceksiniz. Sakın diyor. Maşita Tam böyle bir an duruyor. Bu sefer şeytan geliyor Maşita'ya. Hani son anda gelir ya imanı çalmaya. Şeytan Maşita'ya gözüküyor ve diyor ki ey Maşita, sen ne biçim anasın? O bir 5 yaşındaki çocuğuna kıydın. Bari şu 2 aylık kundaktaki bebeğine kıyma. Yazık. Ne kadar acır bu bebeğin canı. Sen nasıl anasın ey Maşita? Yani bir bebeği, bir çocuğuna kıydın, bari bu 2 aylık bebeğine kıyma. Ve o anda kardeşler bir defa söyle diyor şeytan. Hani Musa yalancı, benim Rabbim sensin de. Sonra tövbe edersin. Hani dilinle söyle, kalbinle söyleme. Sonra tövbe edersin diyor. Şeytanı görüyor musunuz? Nasıl ve nereden geldi? Nasıl bir vesvese veriyor ya? Ne kadar mantıklı bir vesvese veriyor, görüyor musun? Maşita diyor iki kelime söyleyeceksin. Firavun benim ilahım de, dilinle söyle, kalbinle yine söyleme, dilinle söyle. Yine sonra tövbe edersin, sonra iman edersin tekrar diyor. Tam bu esnada Maşita, şeytanın bu sözü Maşita'nın kafasına mantıklı geliyor. Bakın dikkat edin. Tam dönecek, Firavun'a tam yöneliyor yani. Kur'an-ı Kerim bunu çok, yani Peygamberimiz anlatıyor. Tam Maşita Firavun'a dönerken, kalbi ona yönelirken, yani sen benim Rabbimsin diyecek, bebeğine dayanamıyor. İkinciye dayanamayacak. Tam ona döneceği esnada Hazreti Allah yetişiyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Tam Firavun'un dediğini söyleyeceği esnada o an Allah Maşita'nın 2 aylık bebeğini konuşturuyor. Ve 2 aylık bebek konuşuyor. Ana ana ana, umma umma, yürü yürü, imanın üzere yürü ana. Sakın imanından dönme. Benimle senin kavuşacağı yer cennet ana. 2 aylık bebek böyle konuştu. Allah konuşturdu. Bak Allah'ın yardımı ne zaman geliyor? En son noktada yetişir Allah insana bazen. Ya ana diyor, sakın deme Firavun'un dediğini. Sakın deme, imanın üzere umma umma, anacık anacık, yürü yürü, imanın üzere yürü. Sakın deme. Ve o an Firavun, saraydakiler o 2 aylık bebeğin bu konuşması karşısında hayrete düşüyorlar. Ve Maşita dönüyor Firavun'a, La ilahe illallah, Musa kelimullah diyor. Allah'ın laneti senin üzerine olsun diyor Firavun'a. Firavun 2 aylık bebeğini de kesiyor ve Maşita diyor ki acı içinde, ey Firavun, eğer sende diyor şu kadar şeref, haysiyet varsa beni de öldür.
Evet, beni de öldür gücün yetiyorsa, çünkü ölmeyi istiyor o an. Beni de öldür gücün yetiyorsa ve yavrularımla aynı kazana at. Hiç olmazsa kemiklerim yavrularımla kavuşsun. Kemiklerim onların kemiğiyle bir araya gelsin hiç olmazsa diyor. Firavun Maşita'yı da öldürüyor. Üçünü bir kazanda, sonra kemiklerini topluyorlar, kaynatıyorlar. Onları bir kabire gömüyor, yani bir yere gömüyorlar. İşte o kabirdeki koku 7 kat semada Peygamberimiz Miraç'ta işitiyor ve bu maşitanın kokusu diyor Cebrail aleyhisselam. Selam olsun o maşitalara, selam olsun Allah için bu eza ve cefayı çeken ama dininden dönmeyen bizlere Rabbim böyle bir imtihan yaşatmadığı için ne kadar şükretsek az değil mi kardeşlerim? Evet.